Sevsen de bir, sevmesen de şiiri. Yazan Hüseyin Dündar. Seslendiren Necati Erduran. Gülün aşk derdi özünde, bülbülün aşkı sözünde, kıymetin kalmaz gözümde, sevsen de bir, sevmesen de. Görsen rüya, görmesen de, ses sustu, izan gelmedi. Şehrime, şehrime dönen son trende, olsan da bir, olmasan da. Geçmişi unutup gelsen de, zincirleri kırıp dönsen de, garip Hüseyin'i, garip Hüseyin'i gömsen de, sevsen de bir, sevmesen de. Aşk yükü bulunur güvende, sadakat aranır sevende. Hakkımı, hakkımı ver mahşer gününde, versen de bir, vermesen de. Vaktin az, tamam olmadan, pişman olursun sonradan, kırık kalbi onarmadan, ölsen de bir, ölmesen de. Çıkalı çok oldun gönülden, ilk dönen, ilk dönen sen idin kavlinden. Özrün büyük, özrün büyük kabahatinden. Yaksan da bir, yakmasan da. Öcümü alırım, öcümü alırım iki cihanda. Sana acısam da, acımasam da. İsmini, ismini zalim koyup cehennemde, affetsem de bir, affetmesem de.